Günümüzde hayatımız, farkında olsak da olmasak da sürekli olarak dijital izlerle dolu. Her etkileşimimiz, her online aktivitemiz bir parça veri bırakıyor. Attığımız her adım, internet üzerinde bıraktığımız her hareket, tıkladığımız her buton, dokunduğumuz her ekran, gönderdiğimiz her e-posta, sosyal medyada yaptığımız her paylaşım, ardında küçük bir kırıntı, silinmez bir iz bırakır. Tıpkı bir ormanda yürürken bıraktığımız ayak izleri gibi, bu izler de bizi takip etmemizi, hatta kim olduğumuzu anlamamızı sağlayabilir. Dijital dünyada da sandığımızdan çok daha belirgin izlerimiz var. Peki merak ediyor olabilirsiniz, sadece bir e-posta adresiyle bir kişi hakkında neler öğrenebiliriz? Bu mümkün mü? Aslında bu, tamamen yasal ve herkesin erişimine açık bilgilerle, yani kamuya mal olmuş verilerle yapılabilecek, etik sınırlar içinde kalındığı sürece son derece aydınlatıcı bir araştırmanın kapısını aralıyor. Bu yolculukta, dijital dünyada ne kadar görünür olduğumuzu, bu görünürlüğümüzün boyutlarını ve bu görünürlüğün aslında ne anlama geldiğini, potansiyel sonuçlarını hep birlikte keşfedeceğiz. Size bir e-posta adresinin ardındaki sırları, o adrese dair ipuçlarını nasıl çözeceğinizi adım adım anlatacağım. Ama kesinlikle kötü niyetli bir hacker gibi değil, tamamen etik değerlere bağlı, meraklı bir araştırmacı gibi. Buradaki temel amacımız, dijital okuryazarlığı hep birlikte artırmak, bu konuda farkındalık yaratmak ve en önemlisi kendi kişisel güvenliğimizi dijital dünyada nasıl sağlayacağımızı daha iyi anlamak. Çünkü başkalarının dijital izlerini, verilerini nasıl okuyacağımızı, analiz edeceğimizi öğrendiğimizde otomatik olarak kendi dijital izlerimizi de çok daha bilinçli bir şekilde koruyabiliriz. Artık hazırsanız, gelin hep birlikte bu gizemli ve heyecan verici yolculuğa başlayalım ve tek bir e-postanın bizi sanal dünyada nerelere götürebileceğini, hangi kapıları açabileceğini hep beraber görelim. Lütfen unutmayın, edindiğimiz bu değerli bilgiyi sadece öğrenmek, kendimizi korumak ve geliştirmek için kullanacağız. Şimdi, bu önemli ve aydınlatıcı yolculukta ilk adımı atalım. OSINT, yani açık kaynak istihbaratı, aslında düşündüğümüzden çok daha yaygın bir, bir kavramdır. Kulağa karmaşık gelse de aslında basit, herkesin erişebileceği, kamuya açık kaynaklardan bilgi toplama ve analiz etme sanatıdır. Bu analizler sayesinde çeşitli çıkarımlar yapabiliriz. Haber siteleri, bloglar, sosyal medya, forumlar, devlet kayıtları ve Google haritalar gibi araçlar OSINT'in temel kaynaklarıdır. Bu kaynaklar sürekli güncellenen ve büyüyen bir bilgi denizini temsil eder.
OSINT, gizli bilgilere sızmak değil, ortada olan bilgileri birleştirmektir. Amaç, bu bilgileri anlamlı bir bütün haline getirmektir. Bir gazetecinin haber yazarken yaptığı gibi, dağınık bilgi parçalarını bir araya getirerek büyük resmi ortaya çıkarırız. Bilgi kırıntılarını birleştirerek bir yapbozu tamamlamak gibidir. Tek bir bilgi parçası anlamsız olabilir ama birden fazlası birleşince detaylı bir profil ortaya çıkabilir. Bu profil, bir kişi, bir olay veya bir durum hakkında olabilir. Örneğin, bir forumdaki takma ad başka bir sosyal medya hesabıyla eşleşebilir. Bir fotoğraf, nerede çekildiğine dair ipucu verebilir. Bu ipuçları, coğrafi konum belirleme konusunda bize yardımcı olabilir. Her bilgi, bir sonrakine giden basamaktır. OSINT'in gücü, sabır ve dikkatli analizden gelir. Bu teknikler yasal ve etik sınırlar içinde kullanılmalıdır. Amacımız dijital dünyada ne kadar iz bıraktığımızı anlamak ve kendi güvenliğimizi sağlamak. Kendi dijital ayak izlerimizi kontrol etmeyi öğrenmek, OSINT'in en değerli dersidir. Bilgiyi bir kalkan olarak kullanmalıyız. Bu sayede kendimizi ve sevdiklerimizi daha iyi koruyabiliriz. Araştırmaya başlamak için en basit adım, e-posta adresini Google'da aratmak. Adresi tırnak içinde aramak, tam eşleşen sonuçları getirir ve gereksiz bilgileri filtreler. Bu arama, e-posta adresinin geçtiği forumlar, blog yorumları, iletişim sayfaları gibi yerleri ortaya çıkarabilir. Bazen eski bir özgeçmişte ya da sunum dosyasında bile karşımıza çıkabilir. Google Dorking ile aramayı daha da özelleştirebiliriz. Site linkedin nokta com veya FileType P D F gibi operatörler kullanarak. Bu teknikler, aramamızı belirli hedeflere yönlendirir ve daha verimli hale getirir. Tüm bu adımlar, sadece halka açık verileri taramaktır. Amacımız, dijital ayak izlerinin ne kadar kalıcı ve ulaşılabilir olduğunu görmek. Bu bilgiyi kendi güvenliğimiz için kullanmalıyız. Google'dan sonra, daha özel analiz araçlarına geçiyoruz. Epieos gibi ücretsiz araçlar, e-posta adresinin hangi sosyal medya platformlarında kayıtlı olduğunu ve profil fotoğrafı olup olmadığını gösterir. Sadece adresi yazmak yeterli. Araç onlarca popüler siteyi tarar. Gmail adreslerinde Google I D gibi benzersiz numaralar da bulunabilir. Bu I D ile kişinin Google haritalardaki yorumları veya paylaşımları ortaya çıkabilir. Elde edilen bilgiler oldukça kişisel olabilir. Bu yüzden etik sorumluluğumuzu unutmamalıyız. Amacımız, bu bilgilerin ne kadar kolay erişilebilir olduğunu görmek ve kendi bilgilerimizi korumak. Gizlilik ayarlarımızı gözden geçirmek ilk adım olmalı. Sıradaki adım, veri sızıntılarını kontrol etmek. Büyük siteler zaman zaman saldırıya uğrar ve kullanıcı verileri sızdırılır. HaveIBeenPwned gibi sitelerle bir e-posta adresinin sızıntılarda yer alıp almadığını görebiliriz. Sızıntılar sadece hangi sitelere üye olunduğunu değil, bazen kullanıcı adlarını da içerir.
Aynı kullanıcı adı farklı platformlarda kullanılmışsa diğer hesaplara ulaşmak kolaylaşır. Bu bilgiler sosyal medya profillerini bulmada yardımcı olur. Amacımız dijital dünyanın risklerini anlamak ve kendimizi korumak. Kendi adresimizi bu tür sitelerde kontrol ederek riskli hesaplarımızı tespit edebiliriz. Şifrelerimizi değiştirmek en etkili savunmadır. OSINT'in savunma amaçlı kullanımı budur. Artık elimizde kullanıcı adları, isimler ve profil fotoğrafları var. Şimdi bu parçaları birleştirerek sosyal medya profillerini bulabiliriz. Aynı kullanıcı adı farklı platformlarda kullanılmışsa arama kolaylaşır. Profil fotoğrafı bulduysak Google görsel arama ile benzerlerini bulabiliriz. Tersine görsel arama aynı fotoğrafın kullanıldığı diğer siteleri gösterir. Ek bilgilerle şehir, şirket aramayı daraltabiliriz. Her yeni bilgi aramamızı daha hassas hale getirir. Sosyal medya profillerini bulmak, kişisel bilgilere ulaşmak anlamına gelir. Bu yüzden etik sınırları aşmamalıyız. Amacımız, paylaşımlarımızın ne kadar kolay bulunabildiğini anlamak ve gizliliğimizi korumaktır. Şimdiye kadar öğrendiğimiz teorik bilgileri daha somut ve akılda kalıcı hale getirmek için bir örnek senaryo üzerinde uygulayalım. Bu pratik uygulama, OSINT tekniklerinin gerçek dünyada nasıl kullanılabileceğini daha iyi anlamamızı sağlayacak. Elimizde eski bir e-posta var. Bu e-postada dikkatimizi çeken bir adres var. ejderkocuk tosunokok at gmail nokta com. Bu e-posta adresinin kime ait olduğunu ve arkasındaki kişiyi merak ediyoruz. Amacımız, bu e-posta adresinin sahibini tespit etmek. İlk adım olarak bu e-posta adresini Google'da aratıyoruz. Arama sonuçlarında iki bin on yılına ait bir oyun forumunda bu adresin kullanıldığı bir gönderiye rastlıyoruz. Gönderide kullanıcının Ankara'da yaşadığı ve bilgisayar mühendisliği okumak istediği belirtilmiş. Bu ilk ipucumuz. Şimdi de Epieos gibi özel OSINT araçlarını kullanarak daha derinlemesine bir araştırma yapalım. Epios'taki arama sonucunda bu e-posta adresiyle bağlantılı bir isim buluyoruz. Ahmet Y. Ayrıca bir profil fotoğrafına da ulaşıyoruz. Bu fotoğraf, kimliği belirleme konusunda bize yardımcı olabilir. Bir sonraki adım olarak HaveIBeenPwned web sitesini ziyaret ediyoruz. Bu sitede yaptığımız kontrolde, bu e-postanın geçmişte bir oyun sitesi sızıntısında yer aldığını ve bu sitedeki kullanıcı adının Ejder Kocuk olduğunu öğreniyoruz. Artık elimizde önemli bilgiler var. İsim, Ahmet Y. Yaşadığı şehir, Ankara. Okumak istediği bölüm, bilgisayar mühendisliği ve elimizde eski bir profil fotoğrafı ile bir kullanıcı adı mevcut. Şimdi bu bilgileri birleştirerek LinkedIn'de Ahmet Y, bilgisayar mühendisliği ve Ankara anahtar kelimeleriyle bir arama yapıyoruz. Arama sonuçlarında bir profil buluyoruz. Bu profil, eski fotoğraftaki kişiye oldukça benziyor ve Ankara'da bir yazılım mühendisi olarak çalıştığı belirtilmiş.
İşte bu kadar. ejder doksan dokuz nokta gmail nokta com adresinin sahibi büyük olasılıkla bu kişi. Böylece e-posta adresinin sahibini ortaya çıkarmış olduk. Bu araştırmayı yaparken hiçbir yasa dışı işlem yapmadık. Tamamen halka açık kaynaklardan elde edilen bilgileri kullandık. Bu basit örnek bile, internet üzerindeki dijital kırıntıların nasıl bir araya getirilerek anlamlı bir bütün oluşturabileceğini açıkça gösteriyor. Bu nedenle dijital kimliğimizi dikkatli bir şekilde yönetmek ve çevrimiçi gizliliğimize özen göstermek son derece önemli. Unutmayın, bu tür araştırmaları yaparken her zaman yasalara ve etik kurallara bağlı kalmak zorundayız. Yolculuğun sonuna geldik. Tek bir e-posta adresinden yola çıkarak dijital dünyada ne kadar çok bilgiye ulaşılabileceğini gördük. OSINT, gizli bilgilere sızmak değil, halka açık bilgileri birleştirme sanatıdır. Kullandığımız her yöntem yasal ve etik sınırlar içindeydi. Bu bilgiler güçlüdür ama büyük sorumluluk getirir. Amacımız kendimizi daha iyi savunmak ve dijital ayak izlerimizi kontrol etmektir. Kendi bilgilerinizi periyodik olarak kontrol edin, gizlilik ayarlarınızı gözden geçirin. Güçlü ve farklı şifreler kullanın. Sızıntılarda adınız geçerse önlem alın. Dijital dünyada bilinçli olmak en iyi savunmadır. Bilgi güçtür. Onu sorumlu ve bilinçli kullanın.